Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bugün de birlikte bu geçen gün yapmış olduğumuz gülümüzün yaprakla boru kısmını yapalım. Bu sap kısmıyla yapraklarını birlikte görelim nasıl yapıldığını. Şöyle geçen gün sizlerle birlikte kırmızı gülümüzü yapmıştık. Şimdi dilerseniz bu yeşil yaprakla sapını yapılışını birlikte görelim. Videoma geçmeden önce beğeni ve desteklerinizi, yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. Güzel videolarda görüşmek için desteklerinizi beklerim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek videomuza geçelim. Şöyle yeşil iplimden iğneme taktım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir sihirli halka yaparak başlıyoruz. Şu şekil. Buraya 6 tane zürafa gözü yapacağım arkadaşlar. Şöyle ilkini yaptım. İkinci zürafa gözümüzü de yaptık. Üçüncü ve 4, 5. Sihirli halkamızın içine 6 tane bu şekilde zürafa gözümüzü yaptıktan sonra arkadaşlar halkamızı şöyle kapatalım. İpimizi şöyle çekip kapattık. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle ilk gözümüze şöyle bir battım. Şimdi şu şekilde bütün gözlerimi şöyle bir dolanayım. 2 6 sayımızı koruyacağız arkadaşlar ve bükerek boru şekli vereceğiz. Şöyle ilk sıramızı bir batalım, sonrasında bükerek yapacağız. Görmüş olduğunuz 2 4 5 ve şu batmış olduğumuz yere tekrar Battık bu şekilde. Şimdi diğer işlemlerimizi arkadaşlar şu şekilde bükerek, yuvarlayarak yapacağız yani. Boru şeklimizi alsın diye. Şimdi direkt yandaki göze şöyle birkaç sıra birlikte yapalım. Sonrasında tamamlayıp gelirim. Şu şekil bütün zürafa gözlerimizi şu şekil şöyle döndüre döndüre boru şeklini arkadaşlar şu şekil vererek bütün gözlerimize batıyoruz. Bu şekil. Bakın hafif hafif yuvarlama oldu. Şöyle. Şu ipimizin olduğu yerde başlangıç noktamız arkadaşlar şurası. Şöyle ipimizin olduğu yere kadar birlikte bütün zürafa gözlerimize şurası başlangıç noktası olduğu için şuraya da bir batayım ve sizlere şöyle görmüş olduğunuz gibi boru şeklini aldı. Şimdi arkadaşlar bunu 20 sıra 25 sıra yapıp 25 sıra dolanarak yapıp geleyim. Bu ipimizin olduğu yer başlangıç noktası, söylemiş olduğum gibi dolanalım. 25 sırayı da nasıl sayacağız arkadaşlar derseniz şöyle şu görmüş olduğunuz gözleri 1 2 3 sıra olmuş görmüş olduğunuz gibi bunları böyle sayarsak 25 sırayı böyle dolandoya sayarsak 25 sıra olduğunu görürüz. Şimdi ben videom fazla uzamasın. Bu şekilde 25 sıra uzunluğunu yapıp geleyim borumuzun. Sonrasında yapraklarını şu gövdesindeki birazcık tomurcukluk veriyorum şuraya. Onu görelim. Biraz şurasını geniştiriyoruz. 25 sırayı yaptıktan sonra şimdilik ben 25 sıra dolanıp geleyim. Şöyle borumuzu Evet, bakın arkadaşlar, çiçeğimizin, yaprağımızın borusu tamamlandı. Şu şekilde yaptım. 25 sırayı da söylemiş olduğum gibi sizlere şuralardan saydım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4 böyle döndüre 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 sayıyoruz. Buraya kadar 25 sıra borumuz oldu. Şimdi arkadaşlar bütün bu altı gözün bütün hepsine ikişer tane zürafa batacağım şimdi. Mesela şöyle bir ilkini göstereyim sizlere. Şuraya şöyle bir tane battım ya arkadaşlar, şu şöyle aynı göze bir tane daha batarak bu altı zürafamızı şu şekil oldu. 2 oldu. Şimdi yandaki göze geçerken bir tane batmış oluyoruz. İpim de azaldı benim. Az sonra ipime de bir ekleme yapayım. Geçerken batmış oluyoruz. Tekrar içine bir tane daha batıyoruz. Hani boru yaparken 6 sayısını korumuştuk ya. Şimdi bütün gözlerimize şu şekilde ikişer tane batmış olacağız. Bunu da <clears throat> böyle yapıp arkadaşlar bütün gözleri ikişer tane batıp 5 sıra dolanıp geleyim. Bütün gözleri söylemiş olduğum gibi ikişer tane zürafa batıp 5 sıra dolanıp geleyim. Sonrasında görüşelim. Hem ipimi ekleyeyim hem bütün gözlere ikişer tane batıp 5 sırada dolanıp geleyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün gözlere ikişer tane battım. 5 sırada dolandım geldim. Şöyle 5 sıramızı şöyle 1, 2, 3, 4, 5 şöyle sayarsak görüyoruz. Şimdi <clears throat> biraz hafif böyle genişlik çan şekli verdik. Çiçeğimizin dibinde gülümüzün tomurcuk gibi olsun istedik. İçine bunun yeşil iplerimizden dolgu yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle bunu artık biraz şimdi bu son sırayı daraltacağız arkadaşlar. Şimdi buralara biraz şöyle geniş değil de şu şekil sık batmaya çalışalım. Mesela bütün gözleri şöyle şöyle şimdi eksiltir gibi İlk bu sırayı toparlar gibi şöyle bütün gözlerimizi şu şekilde sık, yani şu zürafamızı geniş değil de şu şekil kapatır gibi sık battığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bu hafif genişliğimiz şöyle toparlanmış oluyor. Şimdi bütün bu gözleri böyle bu sıramızda şöyle bir sık sık batıyoruz. Bakın şöyle bir çiçek gövdemizin dibinde tomurcuk gibi olmuş olacak. Yapraklarımızı yapmadan önce. Şimdi şu son gözümüze de şöyle bir tane ve şu son göze 1, 2, 3, 4, 5, 6, şu son göze şöyle kapattık. Bu şekil. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar <clears throat> gülümüzün gövdesi bu şekilde olmuş oldu. Şöyle şurada bir tomurcuk olmuş oldu şu. Şurası. Şimdi buraya yaprak çalışacağız arkadaşlar. Bu batmış olduğum yere bir tane battım zürafa bu şekilde. Bir tane de yandaki göze geçerek battım. Bu şekil. Bu iki gözümüze, iki zürafa gözümüze yaprak çalışacağız arkadaşlar. Şöyle ipimi sağa aldım. Tekrar kenarlardan artırarak şu şekilde yaprağımızı çalışalım. 2 ile başladık. 3 oldu arkadaşlar. Tekrar ipimi sağa aldım. Yani 7 sayısını nasıl ki gülde artırma yapmıştık yapraklarda, kenarlarda artırarak 7 sayısına ulaşana kadar yaprağımız için artırmalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle Bu sırada 4 oldu arkadaşlar. Bu şekil. Ben 7 sayısına kadar artırıp geleyim arkadaşlar. Kenarlarda söylemiş olduğum gibi 7 sayısına ulaşana kadar artırmamı yapıp geleyim. Evet, söylemiş olduğum gibi arkadaşlar 7 sayısını görmüş olduğunuz gibi 7 sayısına kadar artırdım. Şimdi eksiltiyoruz arkadaşlar. Ta ki tepede bir sayımız kalana kadar. Şöyle ipimi sağa alıyorum. Şimdi bu kenarlara batmayınca arkadaşlar eksilmiş oluyor. Yandaki göze geçiyoruz direkt. Şöyle bir netlesin. Şu şekil. Yandaki göze. Şimdi bu sıramız 6 tane gözümüz olmuş olacak. Zürafa gözü. 2 3 4 5 ve son yere battık. 6 tane. Bu sırada 6 tane zürafa gözümüz olmuş oldu. Şöyle hafif de arkaya büktürerek yaparsak arkadaşlar tam bir yaprak şeklimizi vermiş olacağız. İpimi tekrar sağa aldım. 6 olan zürafa gözüm bu sırada 5 olacak. 2 3 4 ve 5. Şimdi tekrar ipimi sağa aldım. 1 2 3 4. Görmüş olduğunuz gibi eksiliyor arkadaşlar. Şimdi ipimi tekrar sağa aldım ve 1 2 3 oldu. Şimdi tekrar 2 oldu ve tekrar son sıramızda arkadaşlar şu şekil ipimi sağa aldım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> Şöyle tekrar tek gözümüze batalım, zürafa gözümüze ve tekrar ipimi şöyle son sıramızda şurayı alıp şu şekilde aldıktan sonra şu arkadaşlar görmüş olduğumuz şu şey yapacağız. Şöyle bir son gözümüze şöyle bir sıfır batayım arkadaşlar. Şu şekil. Buraya şöyle 3 tane pırpır yapacağım arkadaşlar ve pırpırlarımı toparlayacağım tepede. Şöyle ikinci ipim de az kaldı ama tam da bitecek zaman şöyle üçüncü pırpırımı ben bir yapayım. Şu şekil 3 tane pırpırımızı yaptıktan sonra arkadaşlar şu baştaki ikinci ve üçüncü pırpırımı şöyle toparlayıp şu şekilde 2 düğüm atacağım tepeye. 1 2. Şöyle ipimi de takayım iğnemi. Şöyle 3 pırpırımızın içinden şöyle bir tane şu şekil düğüm oluşturmuş olduk. Bu şekil. Yaprağımızın işlemi bu şekil arkadaşlar. Şurayı kesip yakayım. Şöyle ben keseyim. Şu şekil ilk yaprağımız bitmiş oldu. Şimdi dilerseniz diğer iki yaprağımızı da aynı şekilde yapıp geleyim. Kapanışta görüşelim. Buradaki iki zürafa gözünün üstüne aynı şekilde iki zürafa ile artırarak 7 sayısını bulacağız. Bir tane kalana kadar artıracağız. 3 tane pırpır yapıp 3 pırpırı tepesinde toplayıp 2 düğümle kapatacağız arkadaşlar. Bu şekilde diğer iki yaprağımı da yapıp geleyim. Kapanışta görüşelim. Evet, bu şekilde gülümüzün yaprağını da öğrenmiş olduk. Şimdi diğer ikisini de yapıp geleyim. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yaprağımız bitti. Gülümüzün yaprağı bitti. Bu şekilde yapmış olduk birlikte.
Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz yaprağı yaptık. Sonrasında şuna <clears throat> kırmızı gülümüze şu ipler kısa, bunları keseceğim arkadaşlar. Şöyle uzunca sapından geçirebileceğimiz bir ip, kırmızı ip takıp iğneyle buradan geçirip buradan böyle geçirip arkadaşlar dibe kadar bu borunun içinden geçirip sabitleyeceğiz. Sonrasında gülümüz bu yaprağımızın içine yerleşecek bu şekilde. Şimdilik bu kadar olsun. Yani bunun dikilişi de kolay. Böyle içine işte upuzun bir kırmızı iple borudan geçirip şuradan bağladıktan sonra birkaç kere de yeşille şöyle şuradan geçiş yapıp şöyle şuradaki gövdeden şöyle birkaç kere yapraklarımızdan şöyle geçiş yapıp diktikten sonra gülümüz de yaprağımızın içine yerleşmiş olur. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel videolarda buluşmak için arkadaşlar beğeni, yorum, desteklerinizi beklerim. Emeklerimin karşılığını alabilmem için şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Şu şekil güllerimizi de tamamlamış olduk. Şöyle sabitleyeceğim sonrasında. Hoşça kalın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar.